Şimdiki konumuz genel cerrahi uzmanı operatör doktor Mahmut Duran. Mahmut Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Merhabalar. Çok teşekkürler.
İlk soruyla hemen başlıyorum hocam. Aslında çok sorun teşkil eden bir şey. Obez kime deriz? Obezite nedir? Nedenleri nelerdir? Ya da şişmanlığı önlemek için bir cerrahi yöntem var mı?
Obezite, vücudumuza aldığımız besinlerle alınan kalorinin harcadığımız kaloriden fazla olduğu zaman bu kalorinin yağ olarak depolanması şeklinde tanımlayabiliriz. Obezitenin nedenleri genetik faktörler var, ailesel faktörler var, obejenik çevre dediğimiz hamur ve karbonhidrata dayalı, fast food'a dayalı beslenme olabilir veya spordan uzak bir hayat, alkol gibi faktörler, hormonal faktörler sayılabilir neden olarak. Tedavide Amerika olmak üzere tüm dünyada ve bizim ekibimizin de yaptığı obezite ameliyatlarının başında tüp mide ameliyatı ve gastrik bypass geliyor. Biz daha çok tüm dünyada olduğu gibi tüp mideyi uyguluyoruz. Son yıllarda bu oran tüp mide lehine döndü. Neden? Çünkü işin içine bağırsak girmiyor, dahil olmuyor. Bu yüzden hastanın ileriki dönemlerinde yaşamına bir ipotek konulmuyor. Bir organ kaybı olmuyor. Bir de sadece küçültülüyor. Uzun dönem etkilerinde de bypassla tüp mide arasında çok belirgin bir fark olmadığı görüldü. Artı tüp mide olan bir hasta ileriki dönemlerde tekrar kilo aldığında ikinci bir ameliyat şansını da elinden almamış oluyoruz bu şekilde. Benzer etkileri olduğu için hastanede yatış süresi kısalığı, 2-3 gün yatırıyoruz. Birkaç saat sonra kalkıp dolaşabiliyor ve bir hafta sonra da işinin başına döndüğü için, etkin bir kilo verdiği için tüp mide ameliyatını tercih ediyoruz.
Peki hocam, şimdi bu obeziteyle sıkıntı yaşayan eminim ki çok izleyicimiz vardır.
Evet.
Bir mide küçültme ameliyatı da düşünüyor olabilir ama korkuları da vardır. Onlar için soruyorum. Mide küçültme ameliyatı zor mudur? Ağrılı mıdır? Sonrasında iz kalır mı? Süreç nasıl ilerler?
Obezite ameliyatları aslında zor değil. Günümüz teknolojisiyle laparoskopik yapıldığı için birçok ameliyat gibi safra kesesi, apandis ameliyatları gibi artık 40-45 dakika sürüyor. Milimetrik kesilerle girilerek karından küçük kesilerle yapıldığı için ağrı çok fazla olmuyor. Ayağa kalkma, yürüme, günlük yaşantısına dönme daha hızlı oluyor. Artı estetik sonuçlar son derece iyi. Fazla kilolarının %80'ini veya fazlasını ilk bir yıl içerisinde verdiği için çok zor olmayan bir operasyon diyebiliriz.
Peki mide küçültme ameliyatları sonrasında yapıldı bu işlem. Tekrardan kilo alabilir mi hastalar?
Böyle bir oran az da olsa var. Aslında bu ameliyatları son çare olarak görmemek lazım. Yani obezitenin tedavisinde Daha önceleri birinci, ikinci, üçüncü tedaviler var da son çare obezite cerrahisi gibi, ameliyat gibi düşünmemek lazım. Morbid obezlerde belki de bu ameliyatı tek çare gibi görmek lazım. Etkin olduğu için. Daha önceki ameliyatın dışındaki birçok denenecek yöntemler etkin olmadığı için belki de ilk tercih olarak obezite ameliyatları yapılmalı. Morbid obezler için konuşuyoruz tabii ki. Az da olsa var dedik. Çünkü bu ameliyatı olduktan sonra danışanımız ameliyatta her şeyin bittiğini düşünmemeli. Bu bir süreç. Ameliyattan sonra da doktorun, diyetisyenin dahil olduğu ekibin önerilerine, tavsiyelerine uyması gerekiyor ve takip edilmesi gerekiyor. Bir takım değişiklikler de yapması gerekiyor. Bunların başında neler geliyor? Yani yaşam tarzımızı değiştirmemiz lazım. Egzersizi ve sporu hayatımıza bir şekilde sokmamız gerekiyor. Beslenme alışkanlığı olarak da yüksek kalori değil de daha çok proteinden zengin, doğru, temiz dediğimiz besinlerle beslenmemiz gerekiyor. Zaman zaman kaçamak veya ödül olarak tabii ki alabilirsiniz. Ama yaşam tarzımızı ve beslenme alışkanlığımızı değiştirdikten sonra, takip çizelgesi yapıldıktan sonra hasta takip edildiği sürece ileriki dönemlerde tekrar kilo alma şansı %5'leri onlara geçmiyor. Ama takip edilmeyen hasta, beslenmesini düzeltmeyen hastadaki tekrar kilo alım şansı, şanssızlığı diyelim %30-40'larda.
Evet. Peki hocam, obezite hangi hastalıklara neden olmaktadır? Tansiyon ve şekerde etkileri var mıdır?
Obezite aslında dünyada önlenebilir ölüm nedenleri arasında sigaradan sonra geliyor. Daha sonra da şeker, tansiyon, kalp damar tıkanıkları diye sıralama geliyor. Ancak obezite bu saydığımız pek çok hastalığa neden oluyor aslında. Bunların başında diyabet, tip 2 diyabet, kalp damar tıkanıklığı, yüksek tansiyon, uyku apnesi, kanser, pek çok kansere sebep oluyor. Bayanlarda meme kanseri, erkeklerde prostat kanseri, kolon kanseri gibi. Bayanlarda kısırlık, erkeklerde libido kaybı, kolesterol yüksekliği, karaciğer yağlanması, eklem problemleri, uyuyamama, horlama gibi artı psikolojik stres gibi pek çok hastalığa sebep oluyor.
Obezite her şeyi yapabilir diyoruz o.
Evet, yapmadığı şey yok.
Evet, mide küçültme ameliyatı bu birçok sorunu ortadan kaldırıyor mu? Tansiyon gibi, şeker gibi diyeyim ya da.
Obezite ameliyatlarından sonra vücudumuzdaki fazla kiloları verdiğimiz zaman biz bunları çok hızlı bir şekilde görüyoruz. Hastaneden daha taburcu olmadan şekerin ve tansiyonun düzene girdiğini görüyoruz. Aslında obezite ameliyatları, tüp mide ameliyatı sadece kısıtlayıcı mide küçültmenin yanında hormonal ve metabolik etkileri olan bir ameliyat. Vücutta ghrelin dediğimiz midenin fundus kısmından salınan hormon da azaldığı için metabolik etkileri de var.
Bu yüzden bu yatma sürecinde, şekeri, tansiyonu tamamen kayboluyor. İlerleyen dönemlerde kilo verdiği zaman da zaten eklem problemleri, uyku problemleri, uyku apnesi, kalp damar tıkanıklığı, karaciğer yağlanması düzeliyor. Bayanlarda 3-5 ay sonra doğurganlık ciddi anlamda düzeliyor. Pek çok hastamız kısırlık sebebiyle obez oldukları için kısırlık problemleriyle geliyorlar. Erkeklerde dediğimiz gibi libidonun artması, kanserin düzelmesi, azalması, meme kanserinin ciddi oranda arttırıyor obezite. Sayamayacağımız kadar hastalıkları tedavi ediyor.
Mahmut Hocam, herkese uygulama yapıyor muyuz? Yani bir obez sınırı vardır tabii ki ama bunun yaş aralığı var mı ve biz her danışanı operasyon öneriyor muyuz?
Evet. Obezite aslında tanısı şöyle konuyor. Çok basit. Önce bir tartımız olacak. Tartıya çıkacağız. Vücut ağırlığımızı boyumuzun metrekare cinsinden karesine bölüyoruz. Mesela 100 kiloyuz, 1.60 boyundayız. 1.6 çarpı 1.6 100'e böldüğümüz zaman çıkan sonuç bizim vücut kitle indeksi dediğimiz bir kriter. Bu kriter eğer 30-35 arasındaysa biz birinci derece obez diyoruz. 35-40 arasına ikinci derece obez diyoruz. 40'ın üzerinde ise üçüncü derece obez, morbid obez diyoruz. Hangi hastalara ameliyatı uyguluyoruz? 40'ın üzerinde olan, indeksi 40'ın üzerinde olan hastalarda hastalık olsun olmasın bu hastalar ameliyat olabiliyor. Dünya kriterleri, Dünya Sağlık Örgütü, Amerikan Obezite Cerrahi Derneği'nin ve Uluslararası Obezite Derneklerinin ortak kriteri, Sağlık Bakanlığı kriteri de bu yönde. 35-40 aralığında biz yandaş hastalık arıyoruz. Yani bunlar tansiyon, şeker, karaciğer yağlanması, eklem problemleri, uyku apnesi gibi, kalp damar tıkanıklığı, kolesterol yüksekliği gibi, metabolik sendrom dediğimiz bu hastalıklar olması gerekiyor. Ancak son dönemde Amerikan Obezite ve Metabolik Cerrahi Derneği'nin görüşleri şu yönde biraz değişti. Artık vücut kitle endeksi 30-35 arasında olanlara hastalıkları olsun veya olmasın, deneyimli ellerde, deneyimli bir ekip, deneyimli bir doktor gözetiminde diyet yapması şartıyla eğer kilo veremiyorsa bu hastalara da obezite cerrahisi düşünülmelidir şeklinde yeni bir konsensus kararı var.
Evet. Peki hocam, tüp mide ameliyatının riskleri var mıdır?
Tüp mide ameliyatı tabii ki her ameliyatın aslında bir riski var. Ben hastalarıma bunu söylüyorum. Yani bugün bir safra kesesi ameliyatı da olsanız, ortopedi diz protezi, kalça protezi de olsanız, koroner bypass ameliyatı olsanız %1 mortalite riski var. Yani 100 kişiden bir hastanın ölmesi, ölüm oranı var. İlla ölecek diye bir şey yok tabii ama obezite cerrahisindeki risklere bakıldığı zaman binde bir, 10 binde birlerde artık. Yani koroner bypass'a göre, diz protezlerine göre ölüm oranı çok çok düşük. Ama medyada her nedense toplumda izlediğimiz zaman biraz obezite cerrahisi oldu, öldü. Sanki diğer ameliyatlarda hiç ölüm yokmuş gibi gösteriyor. Tabii bu biraz algıyla alakalı bir şey ama şunu söylemek gerekiyor. Bu konuda Bu hastalara biz estetik amaçlı veya manken yapmak için ameliyat yapmıyoruz. Bunlar zaten hasta kişiler ve birçok yandaş hastalığı yanında taşıyor. Eğer taşımıyorlarsa da yakın bir dönemde bu hastalıklara yakalanacaklar. Bu hastalıklara yakalanmasınlar. Sağlıklı bir yaşam tarzları, sağlıklı bir birey, ikinci bir hayat sunmak için bu ameliyat yapıyoruz. Bu yüzden risklerde neler var derseniz işte yok denecek kadar az riskler var. Deneyimli yine ellerde, doktor, deneyimli bir doktor, deneyimli bir ekiple donanımlı bir hastanede %1-2'lerde kanama, kaçak gibi komplikasyonlar var. Her ameliyatta olabilecek yine %1-2 oranlarında tromboemboli dediğimiz riskler var. Ama sonuçta kar ve zarar oranına baktığımız zaman bu hastayı biz tedavi etmediğimiz zaman kalp damar tıkanıklığı, tansiyon, şeker gibi olma riski %1-2'lerden çok daha fazla tabii ki.
Mahmut Hocam, mide botoksunu öneriyor musunuz? Neden? Mide balonu hakkında neler söylersiniz?
Mide botoksunu önermiyoruz. Neticede bir nörotoksin. Bizim uluslararası tüm kongrelerde, ulusal kongrelerin hiçbirinde konuşma panellerinde botoksun yeri yok. Hiç konuşulmuyor. Kilo verdirici etkisi ispatlanmamış bir yöntem. Ama yapan hekim arkadaşlar var. Ama Sağlık Bakanlığı bunu yasaklıyor. Endikasyonu yok. Hatta Türkiye'de de birkaç tane ölümlü vakalar da gördük. Bu yüzden önermiyoruz. Hiçbir etkisi yok. Keşke olsaydı. Balon hakkında şunları söyleyebiliriz. Mide balonu obezite cerrahisi olamayacak hastalara, yani yaklaşık 10-12 kilo bandında fazlalığı olan hastalara önerilir. Ama mideyi küçültücü etkisi olmadığı için, ayrıca metabolik hiçbir hormonal etkisi olmadığı için balon çıkarıldıktan sonra veya eriyip vücuttan atıldıktan sonra verdikleri bu kiloyu çok yakın bir zamanda fazlasıyla alıyorlar.
Çok çok teşekkürler değerli bilgileriniz için hocam.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza.
Teşekkürler, sağ olun.
8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz genel cerrahi uzmanı operatör doktor Mahmut Duran ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.